Eşiyle tartıştı, sokağa çıktı. Camını kırıp girdiği camiden çıkarmak kolay olmadı.
Psikolojik rahatsızlıkları olan kadın Küçükçekmece Kanarya'daki Hacı Osman Dereli Camii'ne geldi. İçeri girmek istedi. Kapının kilitli olduğunu görünce öfkeden deliye döndü. Eline aldığı taşla kapının camını kırmaya başladı. Cam kırılınca da içeri girdi. Yukarıya çıkıp camdan bağırmaya başladı.
Dün akşam saat on bir civarıydı. Geldi burada taşı aldı, caminin kapısını kırmaya başladı. İçeri girdi, üçüncü kata çıktı, bağırmaya başladı.
yirmi altı yaşındaki kadın pencereden inmedi. Mahallelinin çabası yetersiz kaldı. Polis çağrıldı.
Polis memurları geldi, itfaiye geldi. Hepsi hazırlıklı geldi. Zor bela ikna ettiler.
İkna çalışmaları saatler sürdü. Genç kadın camiden çıkarıldı. İfadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Boşanma aşamasında olduğu eşiyle tartıştıktan sonra camiye zarar verdiğini söyledi.
Aile sorunları vardır belki, bozulmuştu psikolojisi.
Genç kadın ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı.